Okulumuz Şanlıurfa Eyyübiye Sanayi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Ben okul müdür yardımcısı Haydar Çelik. Bir yılı aşkındır SEUP projesinde sorumlu müdür yardımcısı olarak çalışmaktayım. Okulumuzda yaklaşık on beş tane Suriyeli öğrenci ve ortalama üç yüz tane toplam öğrencimiz bulunmaktadır. Suriyeli mülteci öğrencilerimiz ile Türk öğrencilerimizin kaynaşımını sağlamak adına zaten öncesinde birçok çalışmamız vardı. Ama SEUP projesi buna müthiş bir ahenk kattı. Bu anlamda öğrencilerimizle atölyede ve okulumuzun değişik eklentilerinde çok güzel çalışmalar yapmaktayız. SEUP projesi bizim okulumuzun tamamıyla donanımına, okulumuzdaki eğitim öğretim çalışmalarına büyük bir artı değer kazandırmıştır. Bu anlamda bu projede emeği geçen tüm bakanlık yetkililerine ve Avrupa Birliği'nde bu işten sorumlu bütün arkadaşlara teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Suriyeli öğrencilerimizin bu proje kapsamında aileleriyle birlikte bize her noktada destek olduklarını da buradan söylemek istiyorum. Çünkü bu proje kapsamında özellikle bazı öğrencilerimiz bu projeyle birlikte atölyelerdeki onarım, tadilat, tesisat değişimlerini gördükçe daha çok sahiplenip daha çok gelip gitmek istediler. Bu bizi bayağı bir mutlu etti. Geçmiş yıllarda hiç kız öğrencimiz olmamıştı makine atölyesinde. Ama Suriyeli öğrencilerimizin buna büyük talepleri oldu. İlk kez okulumuzun makina bölümü atölyesine Suriyeli kız öğrenci almış olduk. Bu bizim için büyük bir heyecan yarattı. Suriyeli öğrencilerimizin bu kapsamda eğitim ve öğretimlerine destek olmak, onların bu eğitimlerine katkı sağlamak bize farklı bir mutluluk vermekte. SEUP projesi Suriyeli öğrencilerimizin sadece atölyedeki onarımlarıyla veya tesisatlarıyla değil de onların psikososyal yönleriyle de ilgilenmemizi sağlamış oldu. Onlara bilgisayar, tablet desteği, yiyecek gıda desteği, giyim desteği, küçük de olsa bir harçlık desteği sağlıyoruz. Bu da onların okula bağlılığını arttırmakta. Bu çerçevede öğrencilerimizin birçok farklı ihtiyaçlarını karşılıyor olmak hem SEUP açısından hem okul idaresi açısından bize büyük bir mutluluk vermekte. Teşekkür ediyoruz.